Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız, siz umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlere Clash of Clans'ta yapmanız gereken en önemli ayarları açıklayacağım. Yani göstereceğim daha doğrusu desek. İlk önce şöyle ayarlar göstermeden önce şöyle bir inşaatçımız boşta, bir bakalım neye çalıştırabiliriz. Bakalım, ana çok az bir şey kalmış. 12 fullleme. Sonra duvarlar fullleyeceğim. Kanka hazineden biraz var. Ben Efsane Ligi'nde düştüm. Çünkü birkaç gündür oynayamıyorum. Ama son bir Efsane Ligi turnuvası, yani sezon bir yenilenmesine 4 gün kaldı. 2 gün kala ben tekrar efsane çıkıp o efsane kupaları kasmaya çalışacağım. Yani daha doğrusu kasabilirim. Çünkü daha klanları daha rahat yapalım diye. Neyse, bir koç 28'e verdim. Barbakro 50'de ve Okçu Kraliçeyi 63'e veriyorum. İlk önce bunu Okçu Kraliçe 65'e fullleyeceğim. Sonra da Barbakro 65'e fullleyeceğim. Neyse, hızlıca başlayalım. Şöyle ayarlar basıyorsunuz ve diğer ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. İlk önce saldırı ayarlarına bakalım. Yani ekran sarsıntısı diyeyim ilk önce, şöyle mücadele orada hazırken başkası yapmadan. Ekran sarsıntısı kapalı. Eğer bu ekran sarsıntısı açık olursa ekranı çok sallanır. Şöyle de bir göstereyim. Saldır. Hızlıca bir gösterelim. Giriyoruz. Şöyle bir göstereyim. Şöyle nerede bu lan? Aha işte burada. Şöyle bir yerden Barbakra gönderiyor. Bakın şimdi sarsılacak. Havan atınca gördüğünüz gibi sarsıntıyor. Şimdi bunu nasıl onu kapalı yaparsanız o havan veya kartopu atınca sarsıntı olmayacak. Yani biraz kıpırdıyor. Zaten fark etmişsinizdir. Olmuyor. Böyle bunu her zaman, bir dakika, diğer ayarlar her zaman nereye gitti lan? Aa, kapalı yapacaksınız. Eşleşme sırasında kara bulut göster. Bu nasıl yani? Şöyle göstereyim. Ben de şu anda görmüş olduğunuz gibi kara bulutlar var. Bunu böyle yapmanızın ne için önemli onu da söyleyeceğim. İlk önce nasıl bir etki olduğunu onu göstereyim. Kapalı olursa nasıl olduğunu göstereyim bir. Kapalı yaparsak görmüş olduğunuz beyaz oluyor. Bunu da şöyle göstermek istedim. Bunun size kara yapmanız niye bu kadar önemli onu da söyleyeyim. Çünkü bu gözlerinizi çok sağlıklı bir şey. Geceleri daha çok, çünkü beyaz olanda batıyor gözleriniz çok, ama siyah olunca akşamları oynayınca çok iyi olacak yani gözleriniz için. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir göster başka. Kahraman savaş dışı kalmak üzereyken yeteneklerini otomatik kullan. Yani bunu anlamı şu. Eğer bu açıksa kahramanlar savaş yaparken Barbakra diyor gidiyor gidiyor, canı azalırken yani bitti yerken kahraman gücünü kullanıyor değil mi?
Eğer bu kapalıysa kullanmıyor, direkt ölüyor. Kendi gücünü kullanmıyor. Bunu açık yapmanız çok önemli. Gönderme çubuğunun boyutu. Şunu ayar göstereyim. İlk önce bazılarınız da burada olabilir ama ilk önce şunu göstereyim. Bu en büyük olan nasıl olduğunu bir göstereyim. Şöyle bir rakip bulunsun. Veya buradan yok, buradan yok, buradan girmeyeyim. Buradan biraz Titanic 1'de olduğum için biraz eşleşme zor bulunuyor. O yüzden şuradan Goblin yerinde Ejderha yerine çıktık. 225 yıldızı az kaldı. Onu da yapacağım Allah'ın izniyle. Şöyle bir göstereyim. Görmüş olduğunuz birlikte nasıl büyük görünüyor. Buradan böyle değiştirmek. Şöyle savaşı bitir. En küçük boyuta getirmeniz veya sizin ne kadar ayarlamak isterseniz öyle ayarlayabilirsiniz. Eğer şöyle en küçüğü, bir dakika olmadı. Hadi lan. En küçüğü yaptıysanız böyle göstereyim. Ekle saldır. Nasıl olduğunu da göstereyim. Ben en küçükte kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birlikte küçük. Eğer çok birlik olursa burada tamamen görebilirsiniz. Bunu siz kendi ayarınıza ve cihazınıza göre ayarlayabilirsiniz veya kendi isteğinize göre. Bu da böyle. Başka bir ayar vardı mı? Bir dakika onu göstereyim. Diğer ayarlar. Klan sohbeti bu kapalı olsun. Kişisel teklifler, yani size gelen dükkandan bir teklifler varsa yeni gelen bir şey. Oradan teklif gelecek açık yani. Eğer kapalıysa gelmez. Yalnızca ilgili takviye istekleri göster. Bu da şöyle en son, yani en yukarıdan aşağı en sonuncu yalnızca ilgili takviye isteklerini göster. Bu da şöyle bir şey. Mesela burada istek atarken maksimum seviyede, yani klan kalenize göre maksimum seviyede istek atabilirsiniz. Mesela burada diyelim sizin BD az küçük ve birlik seviyeniz az ama başka bir istek full istiyor. Eğer bu, bir dakika göstereyim şöyle. Eğer bu açıksa sizin veremeyeceğiniz istek varsa o gösterilmiyor. Eğer bu kapalıysa her istek görünecek sizde. Bu size istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bunu kapalı yapmak unutmuşum. Çünkü eğer bunu kapalı yapmam nedeni şu. Ben bütün birlikleri verebiliyorum. Sadece bu, bir dakika profilimden göstereyim. Şu yeni gelen Titan mıydı? Neydi lan bunun ismi? Bir dakika unuttum lan. Harbi unuttum. Elektro Titan hariç her şeyi atabiliyorum. O yüzden ben bunu kapalı yaptım. Çünkü benim diğer yedek hesaplarım da var. Orada da istek atabileyim. Buradan atamadığımı oradan atarım. Bu yüzden bunu kapalı yaptım. Başka bir şey var mı burada? Bir bakalım. Göstereceğim size. Diğer ayarlar böyle açık olsun. Bunlar da böyle. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım gösteri sizin işinize yaramıştır. Bir sonraki böyle videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.